Şüphesiz Osmanlı döneminde yükselmesinin ana sebeplerinden birinin merkezi otoritenin güçlü olmasını biliyoruz peki. Merkezi otoritenin bu kadar güçlü olmasını neye bağlayabiliyoruz? Fatihler Sultanı olarak bildiğimiz adını fetihten alan Fatih Sultan Mehmet sıkı bir yönetim anlayışı belirlemişti, idareleri güçlendirmiş, yerel yönetimi sıkı bir denetim altına almıştı. Ancak onu ve gelecekte imparatorluğu bu kadar güçlendirecek başka bir şey vardı. Literatürde de sıkça tartışmaya maruz kalmış olan konu kardeş katlini meşru kılması. Kısa zamanda devleti güçlendirse de ileriki zamanlarda bu yönetim yerini başka bir sistemle değiştirecekti. Fatih'in gençliği yoğun eğitimden geçmiş ve eğitilmesi de bir o kadar zor olmuştu. Kendisinin bu öğrenmeye ve bilgiye açık olması Osmanlı'ya da birçok yenilik getirmenin öncüsü haline getirmeye ortam hazırlayacaktı. Fatih Sultan Mehmet çıkardığı kanunname ile yeni bir döneme girecekti ve bu kanun içerisindeki madde ile Osmanlı'nın varlığı açısından kardeş katli de artık meşruydu. Kanunda yer alan maddeye göre, nizamı alem için karındaşlarını katil eylemek münasiptir. Bu maddeyle kardeş katli resmen meşrulaşmıştır. Fatih Sultan Mehmet ve birinci. Ahmet arasında tüm padişahlar kardeşlerine kıyarken, daha sonra birinci. Ahmet ile yeni bir döneme girildi. Ahmet saltanatının tehlikede olduğunu anlayıp kardeşi Mustafa Han'ın ölüm fermanını ilan edecekken, tam o sırada vicdanı buna müsaade etmedi ve ertesi gün kardeş katlinin kaldırıldığını ilan etti. Veraset sistemini değiştirdi, yerine ailenin aklı başındaki en yaşlı üyesinin padişah olacağı bir yapı getirdi. Bu kanun şehzadeler arasındaki rekabetin ölümle sonuçlanmasının önüne geçti. Ancak daha sonra yine işler yolunda gitmedi. İmparatorlukta padişahlar sırasını beklerken vukuat çıkmaması için yerine gelecek olan padişah muhafızlar tarafından sürekli olarak hapse tutuluyordu. Padişah birinci. Ahmet kafes sistemini getirdikten sonra kardeşi Mustafa oğulları Osman Murat ve İbrahim sırasıyla tahta geçmiştir. Ölümden sonra Osmanlı Hanedanı'nda bir ilk olarak ilk kez bir padişahın oğlu değil kardeşi tahta geçmiştir. Böylelikle yeni sistemle ilk kez başka bir döneme girildi. Bu dönemde padişah tahtayken erkek kardeşlerini ve akrabalarını kafeste tutması zorunlu hale geldi. Haremde annelerinin yanındayken eğitim alma şansları, hatta dışarıyla iletişimleri çok kısıtlı olduklarından kafeste tutulan şehzadeler, kendilerine dönük bir vaziyette yaşıyordu. Yani tahta geçse bile padişahlık için devlet işleyişini kavrayamayacaklardı. Kafeste tutuldukları sürede sadece hizmetkarlar, eski sultanlar ve cariyelerle temas halindeydiler. Kafesteki esaret hayatı farklı türlerde olabiliyordu. Mesela otuz bir yaşında tahta çıkan Sultan Abdülaziz erkek akrabalarının kafesin dışarısına çıkmasına izin vermiştir. Hatta bin sekiz yüz altmış yedi yılındaki Avrupa seyahatine birlikte gitmişlerdi. Tahtayken sultanın makamını güvence altına almak için kafesteki şehzadeler sadece kısır cariyelerle birlikte oluyordu. Uzun süre kafeste tutulan şehzadelerde ilerleyen zamanlarda büyük sorunlar meydana geldi. Bazıları kafes hayatı bitmeden yaşlanıp ölüyordu, bazıları psikolojik bunalımlar geçiriyordu. Aynı zamanda kafes hayatı bir gün bitse bile yine de kafeste bulunmasının yan etkileri kolay kolay geçmiyor, herhangi ufak bir kargaşada sultanlarda hemen paranoya görülüyordu. Popüler kültürde deli divane olarak bilinen Sultan Mustafa Han'ı biraz konuşalım.
Birinci Ahmet'in affıyla infazından vazgeçilerek kafes sisteminin uygulandığı ilk padişahtır. Ömrünün büyük bölümünü kafeste geçirmesi hayatının ileriki dönemlerinde karşısına büyük zorluklar çıkarmıştır. Hakkında sürekli, akıl sağlığının bozuk olduğu dedikodusu yapılıyor. Sultan Mustafa'dan altın alırken, padişahım çok yaşa diyenler başka zaman arkasından deli padişah olduğunu söylüyorlardı. Sultan Mustafa üçüncü Mehmet'in oğlu olarak bin beş yüz doksan bir yılında Topkapı Sarayı'nda dünyaya geldi. Daha evvelki padişahın on iki kardeşini öldürmesi halk tarafından infialle karşılanmıştı. Aynı zamanda birinci Ahmet'in tek kardeşi olması sebebi de Sultan Mustafa'nın öldürülmemesinde büyük etkisi vardır. Ancak Mustafa'nın esaret hayatından sonra da büyük paranoya içerisinde kalmaya devam etmiştir. Herhangi bir ufak kargaşanın olduğu olayda hemen öldürüleceği düşüncesine kapılıyordu. Bu böyle devam ederek Mustafa ölümden kurtulduktan sonra bile kötü bir psikolojiyle yaşamaya devam etti. Mustafa psikolojisinin düzeldiği savunanların tavsiyesiyle ilk kez yirmi iki Kasım bin altı yüz on yedi yılında tahta çıktı. Ancak devlet meselelerine ilgi duymadığını dile getirip padişahlığı bırakmak istiyordu. Gerçekten de devlet meseleleriyle ilgilenmeyip tahtı başkasına teslim etmenin derdindeydi. Tahta ilk kez çıktıktan doksan altı gün sonra tahttan indirildi. Yerine de ikinci Osman diğer adıyla Genç Osman geçti. Ancak Genç Osman yenilik karşıtı isyancılar tarafından öldürüldü ve birinci Mustafa tekrar tahta çıktı. Mustafa tahtayken de fırtınalar kopmaya devam ediyordu. Mustafa devlet meseleleriyle ilgilenmiyorken onun saltanatı gölgesinde İç Anadolu'da isyanlar çıkıyor, bu da etrafındaki insanların aklında devlet işlerini bilen birinin tahta çıkmasının icap ettiği düşüncesini oturtuyordu. Ve bir buçuk yıl sonra Şeyhülislam Efendi'nin emriyle yerine Mustafa'nın yeğeni Şehzade Mustafa geçmişti. Mustafa'nın da kendisine yakıştıramadığı devlet görevi son bulmuştu. on beş yıl daha kafes hayatı yaşadıktan sonra Topkapı Sarayı'nda sara krizinden öldüğü söylenir. Ancak bunun sara krizinden öldüğü değil, yeğeni Murat'ın emriyle öldürtüldüğü bir başka iddiadır. Sultan birinci Mustafa Ekber ve Erşed sisteminin uygulandığı ilk sultan olmasının yanı sıra akıllarda deli padişah olarak kalmıştır. Saray bahçesinde orta oyunu oynayanları seyrederken beğendiği oyunculara sık sık altın veriyor, devamlı sokağa çıkıp yersiz yersiz yine altın dağıtıyor, hatta balıklara bile altın verdiği söylenip, bu yüzden de Osmanlı hazinesini tehlike altında bırakmıştır. Kafes sisteminde yaşayan padişahların çoğu Mustafa'nın durumundan farklı değildi. Kafeste uzun süre esaret altında yaşayıp sosyallikten ve sorumluluklardan izole olan padişahlar tahta çıktığında donanımsız bir padişah olarak devlet yönetiminde bulunuyordu. Bu gelenek Osmanlı'da merkeziyetçiliği ciddi anlamda zayıflatıp olası isyanları daha da hızlandırmaya meydan getirdi. Duraklama döneminden sonra girilen dağılma döneminde kafes sistemi sadece deyim olarak kullanıldı.